Teknik Öğretmen kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün Chevrolet Aveo aracımızın fren hidroliğini değiştireceğiz. Kullanım bakım kılavuzunda fren hidroliğinin değişimiyle ilgili bir kilometre veya yıl belirtmemiş ama servis aralığında değiştirilmesini önermiş. E, fren hidroliği genel anlamda iki yılda bir değişmesi gerekiyor. Tabi fren hidroliği kontrol edilebilir de değiştirilebilir. Özellikle fren hidroliğini etkileyen nemdir arkadaşlar. Bu, bu fren, fren hidrolik rezervuarı. Bu rezervuar e, şu an seviye şuralarda, bakın arkadaşlar. Bu seviye fren balatalığın bitmeleriyle azalır. Frenleme esnasında azalır, tekrar yükselir. Yani sürekli bir yükselme, azalma eğilimindedir. Ve bu kapaktan normalde toz e, kaçmasını önlemek için e, contalı yapılmıştır ama dışarıya da hava alabilecek şekildedir ki e, bu seviye değişimlerinde e, rahat hareket etsin. E, bu yüzden dışarıdan nem alma olasılığı var. Havadaki nemi alır. Özellikle motorun yanında olduğu için sıcak burası. Sıcakken sıkıntı olmaz. Ama motor soğuduğunda, akşam bıraktığımızda bu nem burada çiğleşir ve hidrolik yağın içine karışır. Ve bu şekilde sistemin e, içerisine girer. Fren silindirlerine kadar gider. Bu sistemdeki su e, korozyona neden olabilir. Metal parçalarda paslanmaya neden olabilir. Ayrıca fren hidrolikleri kaynama sıcaklığı çok yüksektir. Çünkü frenleme esnasında çok yüksek ısı çıkabilir. Yani fren kısmı, o e, kaliperlerin içerisindeki silindirler ısınır ve hidroliğin içerisindeki su kaynayabilir. Bu kaynarsa e, frenleme etkisinde azalma, performans kaybı olur. E, frenleme etkin olamaz. Bu yüzden bu değiştirilmesi gerekir. Hem korozyon korunması hem de e, bu hani fren şişme diye tabir edilir. O durumlardan e, kurtulabilmek için değiştirilmesi gerekir. E, ve bu hidroliğin içerisindeki e, nem oranını ölçen kalem şeklinde test cihazları var. E, bundan bende de var. Şimdi nasıl yapıldığını size göstereceğim. Ayrıca bu fren hidroliği D O T dört marka. E, kılavuzda D O T dört hidrolik yağ önerilmiş. Herhangi bir marka söylenmemiş. Ben Castrol D O T dört yağ aldım. E, bu motorun şanzımanının yağını da değiştirmiştik. Orada şanzıman yağına referans veriyordu. E, Castrol e, konulmasını söylüyordu. Ben de fren hidroliğini Castrol seçtim.
E, aynı e, antifriz kullanımında olduğu gibi eğer fren hidroliğinde ilave etmeniz gerekirse frenin hidroliğin içerisindeki yağ da aynı marka olması gerekir. Yani içine farklı bir yağ koymanız önerilmez. E, her dediğim gibi her e, firmanın farklı formülü vardır, farklı özelliği vardır. E, tabi standart olarak dot dörttür ama e, birbirinin e, farklı katkılar olan yağlar birbirlerine farklı tepkime verebilir. O yüzden fren hidroliğini de koyarken e, içerisinde koyduğunuz e, yağ markasından emin olun. Ben Castrol koydum. Bundan sonra ilave etmem gerekirse Castrol dot dört ilave edeceğim. Siz de öyle yapın. Ee, eğer bilmiyorsanız ilave etmeyin. Komple bakım yapın, değiştirin, e, yeni yağ koyun. E, onu tavsiye edebilirim. Bir de zaten fren sisteminizde sıkıntı yoksa e, fren yağı ilave etmenize gerek yok arkadaşlar. Eğer eksilme varsa zaten bir sıkıntı vardır. O sıkıntı neyse bulmanız gerekir. E, zaten bazen şey oluyor, e, kaçakları siz fark edemiyorsunuz. E, şurada bir tane müşürü var. E, bu müşür e, alt seviyeyi algılıyor ve e, ekranda size ünlem işaretiyle belirtiyor. Yani el freni çektiğiniz zaman yanan lambayla bu yağ bittiği zaman yanan yağ e, lamba aynı lamba. Siz el freniniz inik yolda giderken eğer el fren lambasını görüyorsanız o zaman fren hidroliz azalmış demektir. Ya bunun başına gelmeyen bilemez, hani anlayamaz. Çünkü çok sık yaşanılan bir şey değil. O, o yüzden buna dikkat edin. Ee, burada fren hidrolik maksimum seviyesi burada. Minimum seviyesi burada bakın. Gayet yüksek bir seviyede yağ şu an. Ee, bir de hidrolik yağını değiştirirken e, hani fren pedal, e, fren e, balataları e, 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 eskidikçe bu yağ seviyesi azalıyor. O yüzden şimdi ben bu seviyeyi hatırımda tutacağım. Hatta şurayı çizeceğim. Değiştirirken aynı miktarda yağ koymaya çalışacağım. Çünkü eğer fazla koyarsanız siz fren pedal pabucunu değiştirdiğiniz zaman, balatayı değiştirdiğiniz zaman yağ buradan taşabilir. Bu yağlarda fren hidrolikleri boyalara zarar veriyor. Onun için dökerken e, arabanın boyasına, şasisine bir yerlere dökmemek lazım. Dikkatli olmak lazım. Çok e, keskin çözücü bir yağ bu yağ. E, o yüzden dikkatli bir şekilde değiştirmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle bu yağı bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, fren hidroliğindeki e, nem, su miktarı bu şekilde bir kalemle kontrol ediliyor. Bu kalemin iki tane elektrodu var. Yağın içine daldırıyorsunuz ve içerisindeki nem miktarını size renklerle söylüyor. Bakın şu an çalıştırdığım yeşil. Yani nem yok şu an gözüküyor. Şimdi bir de bunu e, fren hidroliğini daldırıp bakalım. Fren hidroliği ne durumda? Burada bunun bir süzgeci var. Şu an açtım.
Evet, şu süzgeci çıkartmamız lazım. Şöyle parmakla çıkıyor arkadaşlar. Bunu bir yere damlatmadan, e, aracın boyasına damlatmadan şu şekilde bir yere koyacağım. Size dikkatli olun. Şu an hidrolik yağını görüyoruz. Bakın cihazı açıyorum. Sadece yeşil yanıyor. Daldırıyorum. Evet, kırmızıya kadar geldi. Kırmızı e, artık içerisinde bunun değiştirilmesine göre e, söyleyecek kadar e, çok nem olduğunu söylüyor. Yeşil yüzde sıfır, e, sarılar yüzde bir ile iki arası, kırmızı da üç ve dört şeklinde. E, yani yüzde dörtten fazla nem oluşmuş. Bu yağın artık değişmesi gerekiyor. Bu şekilde yağın değişmesi gerektiğini anlıyoruz. Bakın bir daha daldırıyorum. Gördünüz mü? Kırmızıya kadar yandı. Şimdi bir de e, orijinal yağı açarız. Bir de onu kontrol ederiz. Evet, şimdi bir de yeni yağ açtık. Bakalım içinde ne gözükecek. Bakın daldırdım. Şu an elektrot uçları değdi. Yeşil. Nem yok. Evet, rezervuar biraz ağzı dar ama alabildiğim kadar rezervuarın içerisindeki o kirlenmiş hidroliği boşaltacağım. Onun için böyle bir vakumlu sistem kullanıyorum. Bakın şöyle çektim. Evet. Bakın bayağı aldım. Onu da böyle plastik bir kaba dolduracağım. Evet, yağ anca buraya kadar alabildik. Buradan içeri girmiyor. Şimdi sisteme en uzak teker e, sağ arka teker. Yani burası sol tarafta olduğu için sağ arka tekeri açıp en uzun e, hattan e, fren pistonunun orasından e, hava alma yeri var. Orayı gevşetip buradaki yağı boşaltacağız. Evet, sağ arka tekeri söktük arkadaşlar. Fren tesisatında en uzun yer. Hemen bakın, fren borusu bu. Ee, şurada bir kapağı var plastik. O hava alma yeri de burası. Pompaladıkça bunu gevşeteceğiz. Buradan hidrolik boşalacak ama o zaman hava yapmaması lazım. Hava yapmaması için de şu bizim hortum düzeneğimiz. Bu hortum düzeneğini buraya bu şekilde takacağız.
Ve tam zaten sıkı sıkıya oluyor. Normalde ben bir klips ayarlamıştım ama klipse hiç gerek kalmayacak. Evet, şu an sıkı sıkıya buraya oldu. E, fren hidroliği pompaladıkça buradan bir miktar gidecek, bir miktar geri gelecek. Hava yapmasın diye bu hortumu kullanacağız. Ve bu kaba boşaltımını sağlayacağız. Arkadaşlar burayı gevşetmek için on anahtar gerekiyor. On açık ağız kullanacağım. Evet arkadaşlar. Hortum bu şekilde dururken pompala, bas. Frene basılı tut. Evet, frene basılı tutuyor arkadaşım. Şimdi bunu gevşetiyorum. Bakın yağ geldiğini görüyorsunuz. Yağ geldi. Sıkacağım. Bırak, tekrar pompala. Basılı tut. Tekrar. Basılı tut. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yağ boşalıyor. Tekrar. Tamam, bayağı inmiş. Şimdi yeni yağımızı koyacağız. Şimdi fren hidroliğini, yeni hidroliği dolduruyorum. Evet. İçerisine toz gelmesin diye şöyle hafif kapatıyorum. Yeni yağımızın rengi daha açık. Oradaki koyu renk gidene kadar oradan pompalamaya devam edeceğiz. Evet. Rengi görün arkadaşlar. Bakın burası şu an yeni yağ geldi. Bu da eskisinin rengi. Pompala. Basılı tut. Pompala. Tamam. Burası tamam arkadaşlar. Buranın yeni hidroliği değiştirildi. İşte hattı sıkıyorum. Yeni yağ geldi. Bakın rengi de görüyorsunuz. Yani şu hortumdaki yağ rengi daha e, koyu. Bu şu anki yeni. Yeni hidrolik gelmiş oldu. Bunu da şimdi Çöp söktük. Şimdi pompala bakayım bir. Evet. Pompalayarak da burada hidrolik yağ kaçağı olmadığını görüyoruz. Diğer tekere geçeceğiz. Şimdi en uzaktan başlayarak en yakına doğru. En uzak sağ arka tekerde. Şimdi sol arka teker, sonra sağ ön, sonra sol ön şeklinde devam edeceğiz. Aynı şekilde sol arka tekeri yapıyoruz. Evet. Şimdi sağ ön tekeri yaptık. Bunu yaptırdıktan sonra sol ön tekeri de yapacağız. Bitecek. Ön tekerde e, bakın fren hortumu bu. Fren silindiri burada. Onun güvenlik plastiği de şu şekilde. Evet, bu şekilde alıyoruz pislikten koruması için. Sonra tekrar hortumumuzu şu şekilde takıyoruz. Basılı tut. Pompala. Evet. Rengi görebiliyor musunuz? Yani kamerada çok çıkmayabilir ama e, yeni yağ ve eski yağ arasındaki fark görünüyor. Şu daha koyu. Şu an yeni yağ geldi. Son bir defa daha yapacağım. İşlemi bitireceğim. Pompala. Basılı tut. Şimdi hortumu da çıkartıyorum. Bu işlemi yaparken e, burayı sıktıktan sonra bir daha bir pompalayarak kaçak olup olmadığına bakın. Pompala. Sürekli pompala. İyice bas. Evet, bir kaçak yok. Ve işlemi bitirdikten sonra toz tapasına taktıktan sonra işlem bitiyor. Şimdi yağ seviyemize bakalım. Yağ seviyemiz şu an e, şuralarda. E, benim araçta normalde şurada bir yerde. Hemen Max'ın altında şuradaydı. Şimdi kalan yağı da tamamlayacağım. Yani illa maksimuma kadar doldurmanıza gerek yok. Çünkü dediğim gibi frenle, fren pabuçları ve fren balataları eskidikçe buradaki yağ seviyesi düşüyor. Siz de değişimi yapmadan önce hangi seviyede olduğunu kontrol edin. Şu an beş yüz milimin son. Ee, aslında bir tanesi yeterli geldi. Bakıyorum.
Evet, tam beş yüz milim benim işimi gördü arkadaşlar. Diğer kutuyu açmama gerek kalmadı. Yani böyle bir işlem için yarım litre e, fren hidroliği yeterli. Şimdi de çıkan hidroliğe bakalım. Evet, çıkan hidrolik de burada. Bunu doldursak yarım litre almış olacak. Kapağı öyle lüzumlu lüzumsuz açmayacağız. Kapatacağız. Seviyeye buradan bakacağız. Şu an seviyem benim şurada. Ee, hemen hemen eski seviye. Zaten e, minimum seviyesi daha çok aşağıda. Bu gayet yeterli. Şimdi tekeri toplayıp bir de sahada test edelim fren işlemi. Ve işlemi bitirmiş olacağız.